Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yellow yellow pink mavi yok mavi olmam. Neyse pink olalım. Ben kaç yaşındayım? on bir. doksan sekiz. Ben imposter olduğumda hep screenshot çekerim. Screenshot çek. Yani çok iyi. Elektrikleri kesmek istiyorum ilk. Dolaşayım. Hadi elektrikli kız. Heh iyi. Elektriğe gidiyor. Elektriğe gitmiyor geber. Niye elektriğe gitmiyor lan gevşek. Şuradan şekilde. Neredeyse orada vent yapmak üzereydim ha. Şeyi gördüm. Var. Yani böyle var yazalım. Bu arada ben fazla videoda imposter olamıyorum. Uf, kazanacağız ya üç imposterlı. Kazandık. Imposter olduğunda hep iğrenç şeyler oluyor. Bu arada Tokyo'yu yanlış yazdığımı biliyorum. Bir arkadaşım, yani benim bir arkadaşımın ismi Tokyo. Sarı olsun. Ya Pinky. Benim bir arkadaşımın ismi Tokyo. Ben de ismimi Tokyo yapmak istedim. Ama Tokyo bir, Tokyo iki falan olmaması için böyle yazdım. Bu arada kesiyorum bir yerleri çünkü reklam geliyor. Reklamlar kalmasını istemiyorum ben tabii ki. Çünkü wants noob. Ben yapacağım da ben değilim. Bu arada annen, annemin telefonu burada. Mesaj geliyor. Onun için de start diyelim yine. Imposter olunca sıkıntı çekmemin nedeni bu. Imposter olduğumu söylemek için. Yani üç imposterla oynamasam mı ya? Çıkmayın abi. Oyun iğrenç oluyor. Yani nereye gitti görmedim. Oksijene gidelim. Gebert. Oha nerede buldum? Var diyelim. Ama iyi oldu beni görmemeleri. Oha ya. Böyle oyun mu olur? Dur leave yapacağım. Oyun başlasın. Bu arada geçen Among Us videosunda Taha ile oynayacaktım ama Taha ile oynayamadım.
Şu şeyleri düzeltmek isterdim de. İğrenç yapmış adam. Hadi start. Adamlar çıkıyor ya. Biz de start'a beş saniye kala çıkıyorlar. Ya da giriyorlar sürekli. O yüzden full olduktan sonra start yapıyorum ben. Yani tam full olduktan sonra start yapmıyorum da. Neyse impostor olayım. Impostor olmayacağım. Sırf bunu söyledim diye impostor olmayacağım. Neyse. İki kere impostor olduk zaten. Herkes çıkıyor ama ya. Ben boşuna mı? Şurada ışıkları tamir edelim. Kimseyi öldüremedim mi? Ha. Mesaj geldi. Rahatsız etmeye alacaktım. Tamam iyi, bu değil impostor, buna güveniyorum. Grupta böyle bir şeyler konuşuyorlar saçma sapan. Yok bu da değil. Dur, görevlerimiz nerede? Oksijen ikide, bir de şurada var, tamam. Kapıyı niye kapattınız ya? Heh, açıldı. Tamam. Görürken bir görev. Ananı ananı. Red. Şansa bak. Red vented. Red vented. Red vented. Tamam. Ben değilim falan diyor klasik. I was A F K, ha inandık. Yok daha neler. Li dur. Yalan nasıl deniliyordu ya? Çekil. Ha. Leave yaptı ya. Hadi. Yani çıkıyor. Son anda report geldi. Aşırı şanslıyım. Şu görevi yapıyorum. Şu şekilde ilk defa yapıyorum bu arada. Ben normalde şöyle yapıyorum rastgele. Kim vent'e girdi orada? <gasps> Lime, aha, Lime'ın vent'e girdiğini sandım. Yaptılar. İyi. Yaptılar. Lime nereye gitti? Ay Lime diyorum şunu açayım. Şu görev yok ki beni gebertecek. Ben gidiyorum. Yani gitmeseydim ölecektim, o yüzden gidiyorum. Bu arada o görevin bir saniye falan sürdüğünü söyleyenler var. O görev fazla sürmüyor. Ama bir saniye falan da sürmüyor. Gebertemez bu beni.
Görev var. Herkes çıldırtıyor. Olması gerek. Oha. Ol lan. Ha tamam. Sinirlendikten sonra oluyor görev. Biraz sıkıntı yapabiliyor. Şu yeşil sanki o taraftaydı az önce. Alt taraftaydı, gitsen. Korkuyorum. Aa yok, o değildi değil mi? O değildi. Yoksa geçen oyun muydu o? Ya çok unutkanım ya. Gel kameralara bakalım. Niye herkes kameralara geldi birden? Burada şey yapabilirler bu arada. İç içe girelim. Ee, nereden açalım? Oyun mahvoldu ya. Herkes leave yapıyor. Bu ne ya? I can have white yazdılar. Ben niye orange'ım? Neyse. Tokyo. Nerede evimiz varmış? Admin'e gidiyorum. Admin'e şuradan gideyim ya. Kafeteryada şöyle. Tamam. Orada oradan bakıyorum ben çünkü bakın direkt havadayken basarsanız çok iyi oluyor. Diğeri neredeymiş? Admin'de. Admin'e girelim. Kart görevi değil mi? Kart görevi neredeyse her oyunda var. Imposter olmayan var en azından. Ee, var gidelim. Var. Bu arada not me host. Belki o olabilir şuradaki. Purple diyor ama siyah. Ha, iki tane var, tamam, sıkıntı yok. It's a self report. It's too fast. I was in cafe. Just enter. I can yellow ben öğrendim değil mi? Hanım. Self report diyorlar. Yemin ediyorum çıkar. Oyunu mahvediyorlar ya. Oyun direkt bitiyor. You must can watch me. Okay, okay. Skip yaptılar. Önce self report falan diyorlar. Sonra onu vote yapmayayım bari, yazık olur falan diyorlar herhalde. Ya da bir şekilde kanıtlamıştır. Yalan falan söylemiştir. Söyleyecek diyorum. Admin'de görev varmış hala. Yapmamışız. Bu arada bunlar benim değilim değil. Too fast, too slow.
Ha, tamam. Ben yapayım. Bir yedi dört sekiz sekiz. Beni öldürecek. Ha yok, iyi. Şimdi storage'e gidiyoruz. Şurada da varmış. Şimdi yapalım. Bu arada Minecraft oynarken sesi açık tutmak videoda çok şey oluyor. Ama yani nasıl diyeyim? Ama yani Among Us'ta hiç sıkıntı olmuyor. Sanırım ben o görevi yaptım. Öyle ölmedim yani, şey yaptım. Not me. Electrical purpose. Hmm. I two yazalım da. I two. Şimdi ben oraya gittim ya. What is purple safe? I was right. I didn't see anything on comms. Orange was at village before I is coming in. I think pink is safe for this kill orange. Brown then so orange. Beni atıyorlar. I am not. Hiç inandırıcı değil. Hmm. I am not yazdım. Beni attılar. Yani neden? Niye beni attılar şu an? Niye? Niye yani? Nedensiz yere beni attılar. Neden? Who is yazalım. Belki onu buluruz. Who is? Burada ben görevleri yapmaya devam yapacağım. Sanırım şeyden kaybedeceğiz. Ha tamam, yaptım. Ondan kazanmak çok sıkıcı oluyor ya. Orada görev yapılmıyor kanka. Emergency meeting. Cevap vermelerini bekleyeceğim. Brown. Brown. Ben brown dedim ya. I don't know who else. Ee, üç kişilik olana gireyim. Altı kişi olmuşuzdur. Beş. İyi, die. I didn't kill you. I think I'm the chance. Start yazalım. Hmm, görev yapmayın. Ya sabır ya. Start yapacaktım ama. Start. Ha iyi, start. Şimdi ben imposter olunca sabotaj yapacağım ama kımıldarken. Ya imposter olmak istiyorum. Yani kımıldarken sabotaj yapacağım ama kımıldarken yani. Anladınız mı? Ben videoda hep mesajları. Normalde hep mesajlarıma cevap vermiyorum. Sinir oluyorum ay. Uf, yapıyoruz şurada. Ya siz salaksınız ya.
Ya durun lan be. Elektrik al. Sarı. White gitmiş. Purple, black, pink. It's pink, it's black. Pink ben miyim? Ama ben pink'im. No, I'm not. Black. I was not. No. Black I am not. Ben birisinin güvenini kazanmam gerekiyor. Neden ben yani? Pink, no. Please don't make it. Diye. Black attılar. İyi yani. Şimdi güvenini kazanmam gerekiyor. Benim atacaklar gerçekten. Ben şununla dolaşmak istiyorum. Selam. Elektrikleri açmaya gidelim mi canım? Gel. Uf, salak ya. Seni mi takip edeceğiz? Elektrikliğe gidiyorum ben. Ha. Şurada test yapalım. Text yapalım. Light. Burada ve Ya şu buhar. Nasıl deniliyor ki? Ha, ne oluyor ya? Ha, yok ne oluyor ya diyorum işte. Kim beni atacaklar şimdi şerefsiz. Ya sabır ya. No. Why? Uf ya sabır ya. Diyorum bu fake tax yaptı. Ben sanki onu impostor olunca Uf, impostor olunca screenshot çekeceğim. Impostor olmam gerekiyor videoda. Yok ya, ben impostor olmadan durmayacağım. Impostor olma challenge başlatıyorum. Lime kesin. Kesin lime abi ya. Hadi. Düzelmedi mi? Sabır ya.
Lime is sus yazsam direkt lime oluyor. I think lime yazayım ya. Emin değilim yani. Bu beni öldürürse kafamı kırarım bu arada. Uf, lime. I think lime. Yani lime diyorum yani. Y Y ne demek? İşte orange. Orange. If are not orange is kim demişti? Brown. Brown. <clears throat> If are not orange is brown. Neyse, boşuna yazıyorum şu an. Sayılmıyor. Ha, sıçtık şimdi. Dur hemen emergency meeting yirmi üç saniye. Brown yazıyoruz ya. Lime ve brown. <laughs> Herkes bekliyor da. Gittiler yani. Bu yapar zaten. Kaç saniye sonra? sekiz saniye içinde bir görev yapamayacağım göre. Onlarda ne işi var? Bunu bakalım. Neyse şu görevi yapalım. Ha, yaptı. Brown. You say orange vented. Hadi dört saniye içinde. En hızlı vote yapacağım ben olacağım bak. Ben mi yaptım ilk? Ben yaptım. Mantık. İstediğimi yaptım çünkü. Ha. Imposter çıkmadı. Tamam şimdi. Ama orange vent yap, vent yaptığını kim söyler ki durup dururken? O da değil. Bu arada Black nereye gitti? Şurada diye bakasım var ama istemiyorum. Aha ceset. In in at min I C U L J T Tax. Black or Bunlar kötü oynuyor biliyor musunuz? Çünkü herkes atıyorlar. Hiç kanıt olmadan falan. Alın dedim. Green me. Ee, ben Black'imi vereyim, Purple'ın. Purple'ı verdim ya. <laughs> Şansa bak. Şansa bak. Hmm. Ha. Niye fake tax yapıyor o zaman? Bar yükselmedi.
Bu arada videoyu durdurmamın sebebi hiç şeylerle uğraşmamak. Yani tekstlerle, yani şey reklamlarla uğraşmamak. Sürekli reklam geliyor çünkü siz de biliyorsunuzdur eğer Among Us oynuyorsanız. Play again yaptığınızda reklam geliyor. Ben de bunu bildiğim için videoyu durdurdum. Sonra play again yaptım. Reklam bittikten sonra da sürdürdüm. Ama önce öyle yapmadım. Ee, keseceğim oraları zaten siz görmeyeceksiniz reklamı. Bedava reklam yaparım. Para verin yapayım. Start. Hadi imposter olayım. Yes be. Screenshot çektim. Çekebildim. Ah, ah, ah. Kameralara bakamazsınız. Yok, kameralara bakamazsınız. Communication var mı? Ha, bu da impostermış. Nasıl communication var? Electrical'da bir şey vermediğim için hiç sıkıntı değil. Ben sıkıntı. Süper. Ya çok iyi ya. Aşırı eğlenceli. İki imposter değil mi? Var. Hadi çekil. Var. Niye reportladın? Sen mi reportladın? Yalancı bak. So yalancı and red. Benim mi? Yavşak. So and red. It's me and red. Yalancıya bak, kendini attırıyor. <laughs> That's not me. It be if I was red. It's not me. Not because I told you.
Orange or bu ne ya? Or Üf, yazamadım. Neyse ben şeye verdim. <laughs> T'ye. Şimdi orange'ı gebertmeyeceğim. Yoksa arkadaşım atılır. Ben green ile takılmak istiyorum. Bana güvenen birisi olsun diye. Ee, şimdi birisiyle şu oksijen sabotajını çözeceğim. Bana güvensinler diye. Şimdi yirmi bir, beş, dört, dört. Yap yap yap. Yukarı gideyim. Salaklar. Ya bu sabotajdan kazanmak istemiyorum. Ne olur ya. Ya Rabbi ya. Double kill vakası. Ha? Ha? Double kill. Oyun mu bitti? Dur. Ne oluyor? Attı mı beni? Ne olur ya? Bu ne? Oyun dondu. Ee, süre dondu. Her şey dondu. Ben annemin telefonundan mesaj geliyor. Eğer düzelmezse oyunu maalesef. Evet, leave yapmak zorundayım. Devam ki yapıyoruz. Burada oyun başladı falan. Elektrikler kesildi. Bu beni öldürdü. Hadi eyvallah. Başka bir oyuna giriyoruz. Bu kadar basit miydi? Bir saat bu videoyu böyle başlatmadım ya. Uf, beklemek hiç benlik değil ya. Start diyelim de startlasınlar. Aynen startlayın. Allah Allah hadi. Imposter alalım. Imposter alalım. Imposter. Evet. Ama çok basit olacak, o yüzden ben hiç kimseye çaktırmayacağım. Herkesle beraber dolaşacağım. Sadece elektrikleri keseyim. Hmm, işte görev yapıyormuş gibi. Dur ya, yanlış şeye bastım. Ha. Şimdi bunlar elektrikler. Ben ne kesmiştim dur ya. Ne kestim ben? Bu ne ya? Vay. Ne pro ölmüş. Vay. Yani biraz. Ee, you can say. Kesin beni şey yapacaklar.
I water brown. Brown da kesin beni yaptı. Herkes çıkıyor ya. Ha. Kazandım neyse. Önemli değil. Hiç önemli değil. Ben kazandım. Bana ne? Ha yani ne sandım? Benim imposter Allah'ım ya. Kimseyi öldüremedim. Zevkini de çıkartmadım. Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna girdim. Şöyle daha iyi. Ama karıştırıyor ya. Purple. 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 Mesela game. Uh, go. Hadi start. Start yapalım. Start yapın. Bu en uzun edit videosu olabilir. Çünkü iki saat edit yapacağım. otuz altı dakika ne ya? Bakın otuz altı dakika. otuz altı dakika. Bayağı zor. Reklamlar var. Hadi bakalım imposter olabilirim. Morla imposter olmak zor bayağı ya. Önce hep morla imposter oluyordum yemin ederim. Dur adminde evet adminde var. Az önce çok şüpheli bir hareket yaptım. Çok iyiyim ya. Beynim diyor ki yok ya daha biraz daha hızlı yapman gerekiyor. Şöyle evet yıkar. Kesin ben diyecekler. Evet. Self report diyecekler. Touch God. Be self report yes. No. I was not. Görev için gittim. I go because I have I have tax tax I have tax. Beni attılar zaten. Kesin pink ya da o taraflarda gördüm onu çünkü. Görmedim de onlar o taraflar yer. Uf. I was not. Blue. I Ay neyse attılar değil mi? Çıkıyorum. Aa. Birilerinin güvenini kazanmam gerekiyor. Birileri bu benimleydi falan desin diye. Kimseyi öldürmeyeceğim. Security'ye bakalım. Bu arada elektrikalda görevim var. İkisi mi imposter? Of, ikisi, iki imposter. Aha gördü. Sıçtı ki. Sıçtı o. Of. İki imposterlıydı değil mi? Bu videoda bu kadar olsun. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Çok uzun bir video oldu. İki saat şu an editlemekle uğraşıyorum. Hatta bu video geç bile gelebilir. Zaten söylediğim gibi ben akşam çekiyorum, sabah atıyorum yani. Öğleden sonra falan. Yani benim dersim iki buçukta bittiğine göre üçte falan. Ben yani yarın biraz Öğlen dört üç gibi falan atarım. Ee, helal olsun bana. Bu arada bir arkadaşım var, o da Among Us oynuyor. Eğer onunla video çekmemi istiyorsanız bunu mutlaka yorumlarda belirtin. Yani söylerim video çekeceğinizi falan. Bu arada onunla bayağı iyi troll videosu çekilir. Bu arada biliyorsunuz benim köpeğim ee, şeydeydi. Ee, ee, neredeydi? Ee, köpek okulundaydı. Bugün geldi. Aşırı şekilde zayıflamış. Neyse, bunlar da söylediğim şey, ekstra şeyler falan işte. Görüşürüz. Video bu kadar yani. İzlemeyebilirsiniz. Ne izliyorsun lan?